Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli alel Mustafa. Bu nebiyyel risale ve bahrus sefa. Bu cerrah-ı mescid-i mihrab menber. Bu Ebu Bekir, Ömer, Osman ya Haydar. Bu Allahümme salli alel Mustafa. Bu nebiyyel risale ve bahrus sefa. Bu cerrah-ı mescid-i mihrab menber. Bu Ebu Bekir, Ömer, Osman ya Haydar. Allahümme salli alel Mustafa. Bu nebiyyel risale ve bahrus sefa. Bu cerrah-ı mescid-i mihrab menber. Bu Ebu Bekir, Ömer, Osman ya Haydar. Allahümme salli alel Mustafa. Bu nebiyyel risale ve bahrus sefa. Bu cerrah-ı mescid-i mihrab menber. Bu Ebu Bekir, Ömer, Osman ya Haydar. Allahümme salli alel Mustafa. Bu nebiyyel risale ve bahrus sefa. Bu cerrah-ı mescid-i mihrab menber. Bu Ebu Bekir, Ömer, Osman ya Haydar. Allahümme salli alel Mustafa. Bu nebiyyel risale ve bahrus sefa. Bu cerrah-ı Mescidi mihrab-ı menber, bu Ebu Bekir, Ömer, Osman ya Haydar Hak. Allahümme salli alel Mustafa, bu Nebiyyel Risale ve Mustafa, bu Cenab-ı Mescidi mihrab-ı menber, bu Ebu Bekir, Ömer, Osman ya Haydar Hak. Allahümme salli alel Mustafa, bu Nebiyyel Risale ve Mustafa, bu Cenab-ı Mescidi mihrab-ı menber, bu Ebu Bekir, Ömer, Osman ya Haydar Hak. Allahümme salli alel Mustafa, bu Nebiyyel Risale ve Mustafa, bu Cenab-ı Mescidi mihrab-ı menber, bu Ebu Mustafa, bu Nebiyyel Risale ve Mustafa, bu Cenab-ı Mescidi mihrab-ı menber, bu Ebu Bekir, Ömer, Osman ya Haydar Hak. Dosta gidelim dosta, gel gönül seninle, dosta gidelim dosta. Durma birleşelim, dosta gidelim dosta. Durma birleşelim, dosta gidelim dosta. O eller gayet tatlı, biz olmayalım yalnız. O eller gayet tatlı, biz olmayalım Yarı. Dersin başı devleti, dosta gidelim dosta. Dersin başı devleti, dosta gidelim dosta. Bir acayip oldu, benim kalbim tak oldu. Bir acayip oldu, benim kalbim tak oldu. Dosta doğru yoldu, dosta gidelim dosta. Dosta doğru yoldu, dosta gidelim dosta. Dostlar yanar Allah, Allah. Dostlar yanar vücudum Allah, Allah. Öldüremez Allah, gideyim Allah, öldüremez Allah, gideyim Allah. Mecnun sever Leyla'yı Allah, biz severiz Mevla'yı Allah. Mecnun sever Leyla'yı Allah, biz severiz Mevla'yı Allah. Sana ağlayı, ağlayı Allah, kahretmeyi gideyim Allah. Sana ağlayı, ağlayı Allah, kahretmeyi gideyim Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Kandiller yana yana Allah, kandiller döne döne Allah. Cennete cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Cennete cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah.
Yunus gibi düşkün Allah, aklı gitti şaşkın Allah. Yunus gibi düşkün Allah, aklı gitti şaşkın Allah. Muhammed aşkın Allah, affetmeyin gideyim Allah. Muhammed aşkın Allah, affetmeyin gideyim Allah. Ya Cemil ya Allah, ya Garib ya Allah, ya Mucibu ya Allah, ya Habibu ya Allah, ya Raufu ya Allah, ya Afufu ya Allah, ya Ma'rufu ya Allah, ya Latifu ya Allah, ya Azimu ya Allah, ya Hennanu ya Allah, ya Fennanu ya Allah, ya Deyyanu ya Allah, ya Subhanu ya Allah, ya Ehadu ya Allah, ya Burhanu ya Allah, ya Mut'alu ya Allah, ya Muhsinu ya Allah, ya Mut'alu ya Allah, ya Rahmanu ya Allah, ya Rahimu ya Allah, ya Kerimu ya Allah, ya Mecidu ya Allah, ya Ferdu ya Allah, ya Vitru ya Allah, ya Ahadu ya Allah, ya Samedu ya Allah, ya Mahmudu ya Allah, ya Aliyu ya Allah, ya Gaffiyu ya Allah, ya Şafi ya Allah, ya Kafi ya Allah, ya Muafi ya Allah, ya Baki ya Allah, ya Hadi ya Allah, ya Kadiru ya Allah, ya Satiru ya Allah, ya Kahharu ya Allah, ya Cebbaru ya Allah, ya Gaffaru ya Allah, ya Fettahu ya Allah. Ya Rabbes semavati vel ardı ya zel celal vel ikram. Es'eluke bihakkı hadil esmai kulliha tusalli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Varham Muhammeden kema salleyte ve sellemte ve barekte ve rahimte ve terahhamte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin. Rabbena inneke hamidun mecid. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Cenab-ı Hak böylesi güzel günlere erişmeyi cümlemize nasip etsin. Alemi İslam'ın kanayan yarasını durdursun. Biz burada Bayram yapıyor, bayram yapıyor. Ama küçük çocuklar, analar, ihtiyarlar, fakirler hep kurşun altında, hep zulüm altında, hep işkence altında, hep öldürülüyorlar. Cenab-ı Hak kardeşlerimizi de kurtarsın, onlara da bayram yapmayı nasip etsin. Cenab-ı Hak alemi İslam'a bu ateşi salanları kahru perişan eylesin. Onların kuvvet merkezlerini dağıtsın. Onları hak ile yeksan eylesin. Memleketimize hıyanet düşünenlerin Cenab-ı Hak hıyanetlerini kendi başlarına ikame eylesin. Alem-i İslam'da akan kanı durdursun Rabbimiz. Allah'ım durdur kanı. Rabbim durdur kanı. Rabbim fakirleri, çocukları, ihtiyarları, insanları bu zulümden kurtar Allah. Alem İslam'daki bu ateşi söndür artık Allah.
Amin.
İlahi Fatih.